Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz yepyeni videoya hoş geldiniz. Assetto Corsa Competizione her geçen gün gelişiyor ve tabii ki de vaat ettikleri sözleri bir bir getiriyorlar. Pistler, arabalar. Bugünün de konusu zaten onlardan bir tanesi olacak. Çünkü en son gelen pistlerden bir tanesi benim çokça sevdiğim İtalya'nın Monza pisti. Onunla birlikte bir de G T R aracımız var. İkisini bir arada harmanlayıp böyle bir yapay zekaya karşı bir yarış sergilemeye çalışacağım. Tabii ki de becerebildiğim kadar. Single player deyince sadece practice oluyor. O yüzden oraya girmeyeceğim. Multiplayer için de tabii ki de odalara girmeniz gerekiyor. Ben o yüzden buradan hemencik, evet direkt, aa hazır varmış event. Ben direkt buraya gireyim o zaman. Monza'm hazır, G T R'ım hazır. Start session diyeyim. Pilotu falan seçtirtmiyor galiba. Saat beşmiş. Normal gün saati olarak şuradan da direksiyonumu açtım, herhalde hazırım. Yerimi, pozisyonumu tamamen random yaptım. Az önceki girdiğim tamamen başka bir şeymiş. Ben buradan Quick Race'ten ayarladım kendime yapay zeka vesaire. Pozisyonumu da random yaptım. Böylece nereden başlayacağım tamamen sürpriz olsun diye ve on iki numaradan başlıyorum. yirmi sekiz araçtan. Bakalım ne yapabileceğim. En iyi turum bir elli bir falan oldu ama onu da sürekli atamadım. Sürekli bir elli iki sıfır küsürler attım. Deneyelim. on dakikalık bir yarış. Yani beş turdan biraz fazla olacak. Lastik çok çok önemli. Ben normalde yarıştım, denedim kendi arkadaşlarımın arasında. Lastik çok hızlı gidiyor. Hatta şuradan biraz oyun sesini ben kısacağım. Harbi çünkü çok fazla geliyor gibi hissediyorum. Böyle mi başlıyoruz? Ha, tamam, şu an limit doksan.
Go in double file.
Yarışmamız birazdan başlıyor. Sıralamaları girildi. Başladı galiba. Ben anlamadım ki, hadi go go race falan da demedi ama. Böyle de durmaz bu yapay zeka. Arkamdaki de bayağı peşimde şu an. Dayadı resmen.
Green light, green light, show them what you got.
Hadi go go go. <laughs> Şu ilk ilk viraj tehlikeli.
İlk viraj çok tehlikeli. Buradan yüz yirmi F P S alıyordum az önce. Şu an düştü kırk beşe. Continental ne yapıyorsun hacı? Abicim önüme niye giriyorsun sen ya? Bayağı agresifler. Sanırsam ben de öyle oynamam gerekiyor. Arkamda bayağı yakaladı. Ben niye yakalayamadım öndekini? Hadi artık Audi sen de bir ilerle ya. Dalacağım da yer yok orada da. Lastikler çoktan yeşermeye başladı.
Çok kaydı arabam orada ya. Aa! Geç geç. O viraj aslında benim tek şansım ama değerlendiremiyorum.
Well done, mate. This has been your personal best.
İçerisi benim. Yürü git. Ben nasıl on beş oldum? Az önce on dörttüm. İki kişi geçtim. Tabi bu turdan sonra belli oluyordur belki süreyle alakalı.
We are at the halfway mark. Keep pushing.
Ha, hadi bakalım, keep pushing. Arkamdaki de beni pushluyor. Orada bir kıçın atıyor araba ya. Orada gazı bırakmak zorunda kalıyorum. Lastikler yedim şu an. Hadi kökle. <clears throat> Arkamdaki yine atağa geçecek. Ben şuradan alacağım pozisyonu.
Well done, mate. Personal fastest lap.
Hadi. Sadece o S virajında yaklaşabiliyorum bunları da.
Geç fren yapar içeriden girerim dedim iki önceki virajda ama olmadı yani. Adam da geç fren yaptı. Belki burada alabilirim. Yandım, hayır. Abi. Dur dur, yararlanalım iyice. Etinden budundan. Arkadaşı dışarıda bıraktım. Kötü bir şey. Agresifse agresif. Bu kontinentalde dalmaya çalışacağım.
Well done, mate. Your fastest lap so far.
Geç kalmış olabilirim. Dur dur dur. Woo! Güzel. Hadi bakalım. İki yer kazandık. Hayır be. Gazlı çıkış yakalayamam böyle girersem. Lastikler kendini hissettirmeye başladı. Daha önce rahat girdim virajı, şimdi rahat giremiyorum. Biraz kestirdim orada. Ha.
Right, man. Leader is on the final lap. Give it all you can.
Zorluyorum kaptan, zorluyorum da işte. Olmuyor. En iyi turumuz.
Well done, mate. This has been your personal best.
İçeriği de kapatıyor ya. İstesem ben de onun ağzına sıçabilirdim oradan girip de girmedim. Dive bomb gibi bir şey oluyor. Güzel, güzel, harika, istediğim gibi çıktım şu an. Böylece kuyruğuna yapıştım. Buralarda da devam edersem finish çizgisine doğru bu arkadaşı geçerim. Hadi. Hadi. Çok geri kalma hadi. İçeriden alabilir miyim acaba? O da beni itiyor. Abi yapma ya. Oh. Çok kötü oldu. Bir yer kazanacağım diye iki yer kaybettim. Ama mücadelenin dibine vurdum. O hoşuma gitti. Lan Mercedes geri bas. Ah.
Alright, race is over. Good job, mate. You did your best. Bring it back to the pits.
Evet. Monza çok güzel. <laughs> G T R'da çok sevdim. Ama gerçekten yapay zekası helal olsun yani. Bir G T Sport'un yapay zekasına bak, bir de bunun yapay zekasına bak. Arada dağlar kadar fark var. Niye dokundun ki bana yani? Pite gideceksin alt tarafı da. Geri vites de yok burada ya. Ah. Of, terletiyor gerçekten direksiyon başında bu oyun. Yani mücadelesi insanın hoşuna gidiyor. Anca on dördüncü oldum. on iki başladım. on bir bitirme ihtimalim çok yüksekti. O adamı alacaktım. Aslında acele etmeyip o yılan virajında değil de finişe kalan son virajda o erken fren yapıp ben içeriden birazcık daha geç frenle onun önüne geçebilirdim. Ama tabii ki de ben önüne geçtiğim zaman o beni içeriden tekrar alabilirdi. Ama yine de on bir numarayla bitirme şansım çok çok yüksekti şu anda on dördün yerine ama olsun, çok keyifli bir mücadele izlediniz inşallah. <laughs> Benim için öyle oldu açıkçası. Birazcık daha kasıldığım zaman belki Şöyle bir kırk sekiz falan bir kırk altı süreler yapmaya başlarsam Monza'da muhtemelen çok rahat bir şekilde ilk üçe rahatça zorlayıp daha fazla insanlarla böyle, e, içli dışlı olabiliriz. Burada süreler gözükmüyor ama benimle yirmi iki saniye fark varmış abi birincilikle arasında. En iyi süreyi de yazsalarmış keşke. altı tur attık sanırsam. altı turda on bir on iki yapmış. O da ne, ne demek oluyor? Hemen bakıyorum. Yani bir elli ikide falan. Aa, hadi canım. bir elli iki mi yapmış en iyisi ya? Ben de bir elli iki yaptım. Demek ki hala bile birazcık daha kapışıp ama içeriden almak birazcık şans işi. Arkalardan başlayıp birinciliğe oynamak çok büyük bir emek istiyor. O yüzden belki olmamış olabilir ama en azından ilk ona çok rahat girebilmem gerekiyordu. Daha iyi kapışarak. Neyse. Bu videoyu artık sonlandırayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Assetto Corsa'yı daha fazla istiyorsanız Competizione ben arada böyle pist yarışları yapmak isterim. Gördüğünüz gibi arkada görünen Jaguar'ın işte G T R'ın iki versiyonu var. Bir iki bin on beş, bir iki bin on sekiz kasasını getirmişler. İkisi de mevcut şu anda. Onun dışında Continental var. E, Ferrari dört yüz elli sekiz var. Huracan var. Mercedes'in G T S'i var gördüğünüz gibi. Bu arabalarla da diğer pistlerde deneyebiliriz. Çünkü arada benim kaçırdığım çokça pist vardı. Ben ilk iki pistin oynadım ve Monza'yı oynadım. Ondan sonra arada gelen pistler misal oynamadım. Nürburgring'de bunlara dahildir. Gerçi ilk pisti Nürburgring'de, evet unuttum. Her neyse. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.